Merhaba arkadaşlar. Ben bugün kuaföre gideceğim. Saçlarıma bakın. Ben Çilek Kız bu arada adım. Saçlarıma bakın. Şurada saçlarım şöyle upuzun.
Koyalım şöyle. Ha.
Gördüğünüz gibi o kadar kırıldı ki çok cansızlar.
Şunu birazcık burası.
O yüzden saçlarımın uçlarından aldırmak istiyorum.
Tamam.
Kuaför Umay'a geldim. Umay Hanım, Umay Hanım.
Şuraya koyalım. Efendim.
Müsait misiniz? Saçlarımı kestirmek istiyorum.
Şimdi müsaitim.
Tamam, gelebilirim.
Gelebilirsiniz.
Şuraya oturabilir miyim?
Evet, oturun.
Evet, şuradan hem siz şöyle arkadan saçlarımı güzel güzel kesebilirsiniz.
Orası boştu.
Tamam mı? Ama lütfen saçlarımın sadece kırıklarını alın. Daha böyle çok uzun kesmenizi istemiyorum. Yani kısa kesmenizi istemiyorum.
Tamam.
Tamam mı? Sadece şöyle uçlarından alacaksınız, kırıkları gitsin diye. Çok korkuyorum ben, bazen başka kuaförlere gidiyorum. Diyorum ki uçlarından alın diyorum. Onlar uzun uzun kesiyorlar. Saçlarım kısacık kalıyor.
Şu kadar kesiyorum.
Evet, az az kesin lütfen. Ama önce ıslattınız mı saçımı? Sprey sıkmadınız.
Ay doğru, yanlış yaptım.
Evet, önce sprey sıkacaksınız.
Neyse.
Sonra da tarayacaksınız.
Gerçekten
Evet. Sıkın. Pıst, pıst, pıst.
sıktım.
Şimdi de tarayabilirsiniz ki saçım düz olsun.
Evet. Kadar nerede?
Evet, mor tarağı kullanın. Mor lütfen.
Ama mor kırışık yapıyor. Hangisini kullanayım?
Mor mor olsun.
Ama kırışık yapıyor bu. Siyah kullanalım.
Mor daha iyi olur bence.
Ama bu kırışık yapıyor bu.
Ben mor istiyorum.
Hayır.
Saç benim değil mi? Aa, hangisini istersem o olur.
Ama bu ya. Bu işte.
Mor istiyorum, mor.
Ya siyah olacak diyorum bu. Kırışık.
Hay Allah ya, anlamıyor. Lütfen bak şimdi çıkıp gideceğim yani.
Gidemezsin, kapı kapalı, kilitli.
Esir kaldık burada, görüyor musunuz? Tamam, tarayın hadi. Allah Allah. Güzel güzel tarayın lütfen. Uçlarından alın dediğim gibi. Evet, kesim işlemine başlayabilirsiniz. İşleminiz çok uzun sürmesin. Ben çok sıkılıyorum.
Tamam dur.
Şuradan şöyle güzel güzel kesin, tamam mı?
Tamam. Bundan küçücük alalım.
Lütfen uçlarından alın. Evet. Evet evet lütfen.
Sen görmüyorsun ne?
Sonra da fön çekin, tamam mı?
Sen ne demek biliyor musun hangi?
Saçlarımı, evet, saçlarımı düzleştirin.
Evet, doğru söyledin.
Gerçi benim saçlarım düz ama bazen böyle kırışık kırışık oluyor.
Şu kadar kesmek yok. Evet, şu kadar büyük büyük kesmek yok. Çünkü üstlerinden dedim.
Evet, uçlarından dedim. Büyük büyük kesmek yok, tamam mı?
Şu kadar kessek olmaz.
Aa, o kadar öyle kel kalırım. Ben saçlarımı çok çok seviyorum saçlarımı.
Hayır, şu kadar kessek olmaz.
Olmaz.
Evet.
Evet, sadece uçlarından.
Evet, bu tarafları kesecek misiniz?
Ay iki tane kesmişim. Orayı keseceğim.
Evet.
Dikkat, elleri kesmeyelim.
Haydi bakalım, bekliyorum. Ah. Ay göremiyorum ya, çok heyecanlıyım ya. Göremiyorum, saçlarım nasıl oluyor acaba?
Yine iki tane kesmişim. Şimdi oy.
İşlem tamam mı?
İşlem tamam. Ha, tarayalım.
Oo, şu anda tarayın, saçımı da fönleyin.
Şimdi mor yapabiliriz tarak.
Ah tamam, hele şükür yani ya. Hele şükür. Evet. Ama acıtıyorsunuz, acıtmayın.
Tamam.
Lütfen acıtmayın. Güzel güzel tarayın saçlarımı.
Yeter mi bu kadar?
Uçlarını da tarayın. Evet, bakayım şöyle.
Aynadan.
Oo, çok güzel oldu.
Aynadan bakın, arkanızı dönün.
Evet. Arkamı döneyim hemen. Şöyle aynadan bakalım. Oo, saçlarım çok güzel oldu.
Evet, yemek.
Maşallah, sırma saçlıyım maşallah.
Acıktıysanız yemekhane aşağıda.
Ay, yok.
Ay yukarıda pardon.
Teşekkür ederim.
Acıktıysanız yemekhaneye gidin. Yemekhane yukarıda. Bir üst kat daha var. Oraya çıkınca yemekhane görünüyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Kaç para vereceğim? Kaç para?
200 bin lira.
Ne? 200 lira mı? Çok fazla değil mi ya bir kesime?
Ama bu kadar.
Ya her şey çok pahalanmış. Tamam, alın buyurun. 200 TL. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Ay hiç sevmedim. Bir daha bu kuaföre gelmeyeceğim.